Tövbe etmek, tövbe kulla Allah arasında olan bir konudur. Hataları yapmamaya dair Allah'a söz vermektir arkadaşlar. Peki sözünüzden döndüğünüzde ne olur? Allah çok bağışlayıcıdır, çok affedicidir. Yeni tövbenizi de kabul eder. Böyledir arkadaşlar. Yani Allah'ın rahmetinden asla umut kesmemeniz gerekiyor. A'dan Z'ye tövbe konusunu işleyeceğiz. İyi seyirler.
Tövbe, İslam'da büyük bir öneme sahip bir ibadet olup, Allah'a dönmenin, pişmanlık duymanın ve bir daha aynı hataları yapmama kararlılığıyla yapılan bir ameldir. Tövbe, sadece kelimelerle değil, içsel bir değişim ve samimi bir niyetle gerçekleştirilmesi gereken bir ibadettir. İslam'da tövbe, bir insanın Allah'a yönelmesi, günahlarından pişmanlık duyması ve Allah'tan bağışlanma dilemesidir. Peki, tövbe ederken nasıl bir pozisyon almalı? Eller açılmalı mı? Diz çökülmeli mi? Tövbe ederken fiziksel pozisyonun önemi. İslam'da dua ve tövbe etmek için belirli bir fiziksel pozisyon gerekliliği yoktur. Yani, tövbe ederken diz çökme veya elleri açarak dua etme gibi hareketler, tövbenin kabul edilmesini zorunlu kılmaz. Ancak, bu hareketler kişinin samimiyetini ve Allah'a olan teslimiyetini simgeler. Tövbe etmek, içsel bir dönüşüm gerektirdiği için, fiziksel pozisyonlardan daha önemli olan gönülden yapılan dua ve pişmanlıktır. Peygamber Efendimiz, S A V, de tövbe etmekle ilgili çok sayıda hadisle, tövbe etmenin ve dua etmenin, kalpten samimi bir şekilde yapılması gerektiğini öğretmiştir. Allah'a yönelmek, kalpten dua etmek ve Allah'tan af dilemek esastır. Tövbe ve samimiyet. Tövbe ederken en önemli şey, samimiyettir. Allah, kalbi ve niyeti en iyi şekilde bilendir. Tövbe ederken, kişi sadece dilinden "Ey Rabbi, beni affet" demekle yetinmemeli, aynı zamanda içinde derin bir pişmanlık duymalı ve gerçekten bir daha aynı hatayı yapmamaya karar vermelidir. Tövbe, gerçek bir dönüşüm ve yeniden doğuş sürecidir. Peygamber Efendimiz, S A V, tövbe ve dua ile ilgili pek çok öğüt vermiştir. Tövbe eden bir kişinin samimi olması gerektiği, Allah'ın affediciliğini ve merhametini vurgulamıştır. Bu bağlamda şöyle buyurmuştur. Allah, kalp temizliğine ve samimiyetine bakar, dile dökülen sözlere değil. Buhari. Bu hadis, tövbenin yalnızca kelimelerle değil, gönülden ve samimi bir şekilde yapılması gerektiğini anlatmaktadır. Yani tövbe, sadece ağızdan çıkan kelimelerle sınırlı değildir. İçsel bir niyet ve değişim gerektirir. Kalpten yapılan bir tövbe, en güzel ve kabul edilen tövbedir. Tövbe ve Allah'ın rahmeti. Kur'an'da Allah'ın affediciliği ve merhameti sıkça vurgulanmıştır.
Allah, tövbe eden kuluna daima rahmetini sunar ve günahlarının affedileceğini bildirir. Tövbe ederken, insanın Allah'a yönelmesi ve ona güvenmesi çok önemlidir. Çünkü Allah, samimi tövbeleri kabul eder, en büyük günahları bile affedebilir. Kur'an'da Allah'ın rahmetini anlatan birçok ayet bulunmaktadır. Bu ayetlerden biri Zümer Suresi otuz dokuz elli üçtedir. De ki, ey nefsini ziyan eden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah, bütün günahları affeder. O, çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Zümer, otuz dokuz elli üç. Bu ayet, Allah'ın sonsuz rahmetini ve affediciliğini anlatır. Allah, ne kadar büyük bir günah işlenmiş olursa olsun, samimi bir tövbe ile o kulunu affeder. Tövbe eden kişi, Allah'ın rahmetini umarak ona yönelir ve ondan bağışlanma diler. Tövbe ederken yapılacak tavsiyeler. Tövbe ederken bazı pratik tavsiyeler ve gelenekler, Allah'a yakınlık hissini artırabilir ve tövbenin kabul olmasına vesile olabilir. Bu tavsiyeler kesinlikle zorunlu değildir. Ancak kişinin içsel samimiyetini artırmaya yardımcı olabilir. İşte tövbe ederken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar. Samimi bir kalp ile tövbe edin. Tövbe ederken, içtenlikle günahlarınızdan pişman olun ve bir daha aynı hataları yapmamaya karar verin. Tövbenin temelinde gönül samimiyeti ve Allah'a yönelme olmalıdır. İçsel bir dönüşüm yaşayın. Tövbe etmek, sadece günahları söylemekle bitmez. Kişinin içsel bir değişim geçirmesi, hata yapmama kararı alması gerekir. Bu dönüşüm, kişinin hayatında olumlu bir değişim başlatacaktır. Gözyaşlarıyla dua etmek. Tövbe esnasında gözyaşları, kişinin içindeki pişmanlığın ve duygularının dışa vurumu olabilir. Peygamber Efendimiz, saf, gözyaşlarıyla dua etmeyi ve samimi tövbeleri tavsiye etmiştir. El açmak ve yalvarmak. Tövbe esnasında ellerin açılması, kişinin Allah'a yakınlaşma çabası ve Allah'a yönelmesinin bir işaretidir. Peygamber Efendimiz, saf, dua ederken ellerin açılmasını teşvik etmiştir. Bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Rabbiniz, dua ettiğinizde size cevap verir. Ellerini açarak dua eden bir kişi, dua ettiği şeyi almadığı zaman, bunun sebebi ya zamanıdır ya da bir iyiliğin size geleceği anlamındadır.
Müslim, Dua, iki. Bu hadis, duanın kabul edilmesi konusunda Allah'ın hikmetine dikkat çeker ve duanın kabul edilmesinin zaman ve Allah'ın takdirine bağlı olduğunu belirtir. Gece dua etmek. Gece vakti, Allah'a dua etmek için en faziletli zamanlardan biridir. Peygamber Efendimiz, S A V, gece teheccüd namazı kılarak Allah'tan bağışlanma dilerdi. Gece, kişinin daha samimi ve yakın bir şekilde Allah'a yöneldiği bir vakittir. Tövbe ve Allah'a yönelme, bir örnek. Kur'an'da geçmiş peygamberlerin de tövbe etmeleri ve Allah'tan af dilemeleri örnek alınarak bizlere sunulmuştur. Örneğin, Peygamber Yunus, A S, balığın karnında Allah'a yönelerek tövbe etmiştir. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Ben zalimlerden idim. Enbiya, yirmi bir seksen yedi. Yunus, A S, büyük bir sıkıntıya düştüğünde, Allah'a yönelmiş ve tövbesini yaparak affedilmiştir. Bu da, ne kadar büyük bir günah işlenmiş olursa olsun, samimi bir tövbe ile Allah'ın affedici rahmetinin herkese ulaşabileceğini gösterir.